Kardeşlerim hoş geldiniz. Yepyeni bir çekilişli o videoda daha beraberiz kardeşim. Oyuncu mouse'u hediye ediyorum sizlere. Duydun mu? Oyuncu mouse'u. Yapmanız gereken üç tane şartı söyleyip hemen videoya geçiş yapıyorum. Çünkü bakın her şeyin yan döndüğü bir videodayız yani. Değişik bir video yaptım gene sizler için. Şimdi kardeşim oyuncu mouse'unu alabilmeniz için bu arada Logitech marka pahalısından hediye ediyorum ha. üç tane şartım var. Birinci şartım kardeşim kanala abone olmak. Aşağıdan hemen abone ol butonuna basmanız gerekiyor. Çünkü abone olmayanlar çekilişe katılamıyor. İkincisini söylüyorum kardeşim. İkincisi de videoya like atıyorsun. Çünkü videoya like atmayanlar da çekilişe katılamıyor. Üçüncü olanı söyleyeyim mi? Söylüyorum o zaman. Üçüncü olanda da yorumlarda en sevmediğin, nefret ettiğin Minecraft mobunun yani canlısının adını yazıyorsun. Önümüz cuma günü sonuçları topluluktan açıklayacağım. Hadi bakalım. Şimdi bu sandığın içinde ne varmış? Ne var ne yok alıyorum. Hiç sormuyorum bile. Aldım. Hemen de bunu giydim. Bir güzel. Şimdi kardeşim dünya tamamıyla dikeye dönmüş bir dünya. Yani gördüğünüz gibi her şey dikey. Normal değil yani. Tikelmiş tikelmiş. Ben bu tikelmişliğin içerisinde nasıl hayatta kalacağım bilmiyorum. Allah'ım şuraya bak. Her şey yan döndüğü bir dünyada ben nasıl hayatta kalacağım onu da bilmiyorum yani. Ve nereye gideceğim konusunda hiçbir fikrim yok. Burada tamamen ters ve yan dönmüş bir dünya var. Şimdi ben hiç olmazsa şuradan şöyle yukarı doğru bir çıkmaya çalışacağım abi. Şunu bir keseceğim. Oo, bu nasıl olacak abi? Aha şurada bir yer var. Şöyle kiti kiti bir içeri bir dalayım. Tamam içeriye daldım. Heh şuradan yukarıya. Hayda çok karanlık oldu ama burası şimdi. Ay böyle olmaz böyle olmaz. Bir dışarı çıkayım ben. Nereden çıkacağım? He şu. Ay tamam. Şimdi abi bak bunların içerisinde bir şeyler yok mudur ya? Aa burada bir sandık var dur. Ver bakayım. Demir parçaları gelmiş. Bunlar birleştiğinde bir şeyler olabilir. Benim şimdi öncelikli olarak bir craft table yapmam gerekiyor. Çok fazla kütüğüm de yok haliyle. Şimdi craft table'ı şuraya bir koyalım. Sopam var hazır. Güzel. O yüzden hemen bir balta yapacağım kendime. Başka da şeyim varken hemen kendime bir tane de şey yapacağım. Şöyle bir tane daha sopa yap. Bir tane de kazma yapacağım ki hızlı bir şekilde gelişebileyim. Şimdi abi bunları yaptığıma göre bu demir parçalarını birleştirip kaç bir tane mi? E, bir tane demir külçem oldu. İyi o da güzel. Ona da şükür, ona da şükür. Tamam. Şimdi önüme gelebilecek herhangi bir tehlikeye karşı şu yemeği de şuraya yaklaştır. Tamam. Şimdi buradan dışarı çıkacağım. He, nasıl dışarı? Hadi bakalım. Şimdi bir yerleri kırarak çık. Şunları şöyle bir kırayım. Abi bu tikine dünyada nasıl tikine duracağımı da bilmiyorum. Oy şuraya bak oğlum, çok fena burası. Ben şu kumları burada kullanabilirim. Tamam. Şimdi abi şu taraftan devam edeceğim. Ama nasıl devam et? Ya Allah. Bu arada abicim şunları kesebilirim. Aşağı düşmezsen. Ah Evet, onları almam bayağı bir zor olacak. Ben en iyisi şuradan yukarı doğru gidemem. O zaman şuradan içeri dalacağım abi. O zaman küreğe ihtiyacım var benim. Bir dakika. Ver abi, ben bir öncelikle kendime bir kürek yapayım. Ver kardeşim. Aa, demir kürek yapabiliyorum. Çok iyi. Demiri öyle şekilde harcayacağım. Güzel. Bunu beğendim. Demir bir kürek. Bunu şimdi hemen bir kırıyorum. Demir kürek bana bayağı bir vakit kazandıracak şimdi. Ay, kürek de bunlar komple aşağıya geliyor. Ee, nasıl yapacağım ben? Abi ben tam bir kum zengini olacağım bu gidişle böyle. Ben nasıl gideyim böyle ya? Aa, o zaman bir tane böyle yukarı yukarı devam edelim. Evet, bunları direkt kazmayla kıracağım. Güzel, taşlara geldim şu an. Biraz kaş, e, taş kazarsam hemen akabinde şey yapacağım abi. Taş bir kazma yapıp oradan hızlıca devam edelim. Şimdi ben meşaleyi şuraya bir koyayım. Şimdi kardeşim şu yan dünyada demir küreğimle beraber kendime farklı bir yöne doğru bir hareket etmeye çalışacağım. Bu arada aa buradası dışarıdan gözüküyormuş. Bir dakika. Şöyle bir bakayım. Bak şurada demirler var. Şu üst tarafa doğru baktığımız zaman kömür var. Hiç elmas var gibi de bir durmuyor abi. Benim bu dünyanın üstüne çıkacağım. Oğlum ben bu işi hiç anlamadım. Ben buradan nereye gideceğimi de bilmiyorum ya. Bak şu şunların içlerine gidip bakayım bari ha. Bence de aynen bak. Şunların içlerine tek tek gidip bakarsam çeşitli sandıklar var. O sandıklarla e, bir takım malzemeler bulabilirim diye düşünüyorum abi. O zaman şöyle bir şey yapayım. Hatta ben buradaki bu sandığı da bir alayım. Şimdi kardeşim. Oy! Öldüm. Aa, her şeyim gitti. Abi her şeyim gitti. Aa, dünyanın dışına düştüm ben ya. Ya aga bu nasıl olacak bu iş? Allah, al işte ya. Oo, her şey çok kötü oldu şimdi ama ya. Of, ne yapacağım ben şimdi, gece oldu bir de ya. Sandıkta her şeyim de gitti be. Abi hiçbir şey de kıramıyorum ki. Şuradan mecbur biraz odun kasacağız. Bak şöyle tepesinde geleyim durayım. Şu odunları tek tek bir alalım. Şimdi Müslüman adam pes etmez kardeşim. Madem burada böyle başımıza böyle bir şey geldi. Hemen icabında akabinde hemen bu işi çözmeye gayret ediyor. Gitme! Gitme, hayır. Gitme, sen çok önemliydi, gitme. Bir dakika, senin bir gel, sen de... Gitme, hayır, bu da gitti. Şuranın içinde yok muydu? Abi burada vardı. Aa, bunlar normalmiş ya. Tüh, neyse şunları ver bakayım. Ver kardeşim, ver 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 ver. Halimize bak, halimize. Düştüğümüz hallere bak. Hayatta bazen böyle işte hiç hesapta olmayan şeyler başımıza gelebiliyor. Ama işte bunlar başımıza geldi diye de pes edecek değiliz kardeşim. Pes etmek bize hiçbir zaman yakışmaz. Evet, çok şükür bir craft table'lık şeyimizi bulduk şu an. Bir craft table yapabilir. Bak hemen şöyle bir craft table'ımı yaptım. Şurada craft table dursun. Bir tane sopa yapıyorum. Bu sopayla ee, ne yapsam ben? Balta yapayım ki hızlı bir şekilde en azından şu bütün odunları, şu tahtaları hızlıca bir kasayım ben. O kastıklarımla da hemen bir kazma yapayım. Bu şekilde böyle hızlıca en azından bir tahta baltam, kazmam, bir şeylerim olsun ki elimde.
Kaldığım yerden devam edebileyim. Yani hayatta her zaman istediğimiz şeyler olmuyor biliyorsunuz yani. Sizin de başınıza öyle şeyler geliyor. İşte bazen böyle sınava çok çalışıyorsun abi ama sınavdan istediğin puanı alamıyorsun. Hayatta böyle işte, ne yaparsın? Ama şimdi ben şimdi sınavlarda düşük aldım ya da işte çok istediğim bir şey elde edemedim diye ne yapacağım? Kenara çekilip bebeler gibi ağlayacağım mı? Bu neden benim başıma gelmedi diye böyle ağlayacağım mı yani? Tabii ki de alamayacağım. Şimdi bunları hallettim. on dört tane tahtam. Ay kesme. Koy kardeşim. iki tane şeyim var. Kazma yapabiliyorum. Tamam. Bir baltam bir kazmam oldu. Şimdilik bunlar benim için yeterli abi. Baltamı ver bana. Tamam. Şimdi şuradan bir yerden bir yol yapıp. Heh, şuradan bir çıkış yolu. Tamam, güzel. Şimdi abicim benim yapmam gereken şu arkadaki kalelere gidebilmek. Zaten bak şurada da bir tane var. Hatta içeriden bir dakika, ben orayı içeriden kıramaz mıyım? Mesela şuradan kırıp çıkamaz mıyım ben oraya? Da şöyle bir aç şurayı. Atla. Ah, nereye girdim? Oy dur. Ah gene olmadı, bir dakika bak. Heh, tamam geldim. Ne var abicim? Kömür varmış. Altın parçaları varmış. E hiç yok da neydir? Gel sandık, bir tane daha sandık. Şimdi abi ne yapabilirim bir dakika. Şimdi bu altımdaki de benim bir kale. Burada fıçılar var. Bunların içi boştur zaten. Şimdi bu kale, şimdi bu kalenin bir içi var. Benim bunun içini bir halletmem lazım şu an. Nerede bunun içi oğlum? Senin için nerede? Bak şimdi bir risk alacağım şu an. Allah de be, hayır ya, bu sefer olmaz, hayır hayır. Of ya, böyle olmamalıydı ama ya. Oğlum oradan aşağı atlayıp içeri girecektim ben. Oy, her şey gitti. Aga be. Aga be, çok kötü oldu be. Buradan nereye gidebiliyorum? Aga buradan hiçbir yere de gidilmiyor he. Vallahi ya oğlum bu dikine dünyayı hiç beğenmedim ben ya. Bu dikine dünyada hiçbir yere gidemiyorum ki. Kaldım buralarda resmen. Her şey dikine, baksana şuraya ya. Ben burada nasıl hareket edeceğim ya? Yağmur bile ha böyle ya ya da bu tarafa yağmıyor ya. Hey Allah'ım ya. Bu arada çekilişe katıldınız mı? Bak çekilişe katılmayı unutmayın. Oyuncu mouse'u veriyorum Logitech marka. üç tane şartım var. Abone ol, like at, yorumlara en sevmediğin mobun adını yaz. İşte bu kadar. Cuma günü açıklayacağım. Vay arkadaş. Bu arada doksan dört bin aboneye geldik kardeşim. doksan dört bin. Son altı bin abone kaldı yüz bine. Hadi arkadaşlarınıza tavsiye edin de Sertaç abiniz bir yüz bin olsun be kardeşim. Yıllardır uğraşıyoruz, yüz bin aboneye kadar geldik. Ya Allah. Aa, tek kalbim kaldı. Aha, içeride bir yerler buldum şu an. Ha, sakın buraya kimse gelmesin. Elimde avucumda hiçbir şey yok şu anda. Oğlum çok karanlık içerisi. Ay. Vay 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 vay. Şuraya bak. Şimdi elimde hiçbir şey yok. Elmas çıkar ha. Hakikaten diyorum. Elimde hiçbir şey yokken şimdi elmas çıkacağı tutar. Zaten hiçbir şey de gözükmüyor yani şu anda. Hadi kardeşim cümleten Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Bu videoda da hiçbir şey beceremedim. Kolsuz Sertaç abi diyebilirsiniz ya.